Kuzey Londra Tottenham bölgesinde bulunan MediWell Clinic bünyesine diş hekimi hizmetini de kattı. sekiz dilde hizmet veren bu bölüm her türlü diş sağlığınız için uzman doktorlarla sizleri bekliyor.
MediWell Klinik'teyiz efendim. Geçtiğimiz bölümlerimizde diş hekimliği bölümünün açılacağı müjdesini vermiştik. İşte şimdi o hizmet verilmeye başlandı. Yanımızda da bu bölümün sorumlusu Esen Günay var. Kendisiyle e, özellikle diş hizmetleriyle ilgili bilgiler alacağız. Yani buraya geldiğinizde hangi hizmetlerden yararlanabilirler değil mi bizi izleyenler? Şimdi Esen Bey, e, bir süredir devam eden çalışmalar aslında. Bugün de şu an içinde bulunduğumuz diğer bir oda, yan taraftaki odada işlem devam ediyor.
İki odamız var. İki odamız var. Şu anda ikinci odadayız. Ee, ilk odada doktor arkadaşımız hasta bakmakta. O yüzden bu odada çekim yapıyoruz. Türkiye'den alışık olduğumuz her türlü e, diş tedavisiyle ilgili hizmeti burada da vermekteyiz. Bunların arasında e, dolgular, diş çekimleri, e, protezler, implant tedavisi, e, ortodontik tedavi gibi daha aklıma gelmeyen ama e, hastalarımızın merak ettiği her türlü tedaviyi burada yapmaktayız artık.
Şimdi birazcık Londra'dan, İngiltere'den bahsedersek diş e, problemli bir durum aslında burada. Özellikle işte e, randevu alamıyorsunuz ya da uzun süre randevular, e, bekleme süreleri oluyor. Şimdi böyle bir hizmetin başlaması ve Tottenham'da MediWell Klinik'te başlaması da bizim toplumumuz için aslında önemli bir gelişme diye düşünüyorum ben.
Evet, İngiltere'nin Sosyal Güvenlik Kurumu N H S bedava diye söylenen, aslında bedava olmayan bir, e, diş hekimliği hizmeti vermekte. Ama inanılmaz bir yığılma var. Özellikle Covid on dokuz engellemeleri, kısı-, kısıtlamaları sonrasında bu, e, yığılma çok daha fazla artmış durumda. Şu anda bir, e, tedavi için başvurduğunuz takdirde aylar alan bir bekleme, e, listesi var. Ona ekleniyorsunuz ve beklemek zorunda kalıyorsunuz. E, bizim kliniğimiz özel bir klinik. Burada, e, başvurduğunuz takdirde bir iki gün içinde mutlaka her türlü tedaviyle ilgili randevu alabiliyorsunuz.
Uzun süredir de bu bölüm için hazırlanıyorsunuz aslında. Ben tabii ki e, buraya çekimlere geldiğimiz için e, takip etme fırsatı buluyorum. E, özenle hazırlanmış birçok malzeme gerektiriyor. Bununla ilgili başvurular yapılması gerekiyor değil mi? Prosedürün aslında doğru bir şekilde işlemesi için güzel bir hazırlık sürecini de tamamlamış oldunuz bununla birlikte.
O yüzden son görüşmemizden bu yana geçen zaman o yüzden o kadar uzun oldu. Buradaki, e, prosedürler oldukça uzun sürüyor ama bununla ilgili hazırlıklarımızın hepsini tamamladık. Artık tedavi etmeye başladık hastalarımızı. E, şu anda, e, üç doktorumuz var. Bir tane ortodontistimiz var. Yani toplam üç doktor. Bütün tedavilerimiz, e, en kısa zamanda olacak şekilde, e, hastalarımıza, e, randevu vererek yapıyoruz.
Şimdi Türkiye'ye genelde gidiliyor diş tedavisi için ya da e, protez diş için. Şimdi bu noktada artık herhangi bir yere gitmeye gerek kalmayacak diyebilir miyiz?
Evet, her türlü şeyi burada yapabiliriz. Bütün hastalarımızı bekliyoruz. Türkiye'ye gitmek maddi anlamda daha uygun görünse de bütün tedavi ücretleri toplandığı, işte orada konaklama ve gidiş geliş masrafları da bir araya geldiği zaman aslında çok da mantıklı görünmemekte. Tabii ki son yıllarda Türkiye'den İngiltere'ye yerleşmiş olan ve henüz düzeni tam kuramamış olan aileler rakamları biraz pahalı bulmakta. Çok doğal çünkü genelde Türkiye ile kıyaslama yapılıyor. Ama İngiltere koşullarına göre pahalı bir klinik değiliz. E, ucuz değiliz. Ucuz e, olmamamızın sebebi e, son modern teknolojiyi kullanarak çok düzgün bir ortamda ve güzel bir diş hekimliği e, hizmeti veriyoruz. Bunun karşılığında e, aldığımız rakamlar optimum düzeyde diyebilirim. Ucuz değil, pahalı değil ama mantıklı rakamlar söylüyoruz hastalarımıza. E, geldikleri zaman da zaten görecekler. E, güzel tedavi, uygun ücret diyoruz. Evet.
Peki son teknoloji aletler kullanıyoruz dediniz. E, bunun avantajı ne oluyor? Ne gibi fayda sağlıyor mesela gelen hastalarınıza?
Özellikle teşhisle ilgili genelde İngiltere'de e, bu konuda bir eksiklik var. Muayenehanelere gittiğiniz zaman sizi mutlaka bir e, görüntüleme merkezine yolluyorlar. Çünkü e, gerekli yatırım yapılmamış oluyor. Tabii ki çok teferruatlı e, her türlü e, yatırımı yapmış klinikler o var ama bunlar azınlıkta. E, biz de o kliniklerden birisi olarak hizmet vermeye başladık. Bütün röntgen e, ihtiyaçlarımızı kendi kliniğimizde aldığımız e, makinelerle yapabiliyoruz. Ayrıca tomografi ile ilgili yine dışarı yönlendirmiyoruz. O, o cihazımızı da aldık. Her türlü tomografi ile ilgili işlemi burada yapabiliyoruz. Yani implant tedavisi için özellikle e, tomografiye ihtiyaç duyuluyor. E, onu da aldık ki e, hastalarımıza e, ekstra eziyet olmasın. Biz Türkiye'den alışığız. Gittiğimiz kliniklerde her şeyin bir arada olmasına. E, girdiğimiz zaman başka bir şey için çıkmadan her şeyimizi orada çözmeye. İngiltere'de bu bugüne kadar olmuyordu. Artık Türklerin rahatlıkla gelebileceği e, ve e, tedavilerini hiç başka bir yere gitmeden e, yaptırabilecekleri bir klinik artık var. Bekliyoruz hastalarımızı.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Biz tabii önümüzdeki haftalarda yine e, bu konuyla ilgili bilgiler alacağız sizden. Son olarak biraz önce not alırken gördüm sizi. Birçok farklı dilde konuşabilen de doktorların olması da buradaki hastaları da dünyanın birçok farklı yerinden e, yine geliyor olmasını sağlıyor herhalde.
Evet. Evet, çok kozmopolit bir bölgede yaşıyoruz. Londra zaten öyle büyük bir metropolitan olduğu için e, çok değişik milletlerden hastalarımız oluyor. E, doktorlarımız e, Türkçe, Kürtçe, Arapça, Almanca, İngilizce, Rusça, Bulgarca, e, Belarusça, e, Ukraynaca gibi diller konuşuyorlar.
Yani e, buraya geldiğiniz zaman e, kesinlikle e, burası bir Türk kliniği, e, benimle orada yeterince ilgilenilmez ya da derdimi anlatamam diye düşünmemeleri gerekiyor. Her dilde hemen hemen e, hastalarımıza yardımcı olup dertlerini dinleyebiliyoruz, onlara anlatabiliyoruz.
Mediwell Klinik'teyiz efendim. Yanımızda da direktörü Nurten Çetin var. Kendisiyle geçtiğimiz haftalarda C Q C tarafından denetlenen bu kurumu değerlendireceğiz. Şu alınan puan, yorumlar çok güzel. O yüzden Nurten Hanım da bize bu konuda bilgiler verecek. Şimdi Nurten Hanım, önce dilerseniz C Q C nedir bunu öğrenelim.
Sağlık sektörünü denetleyen bir e, kurumdur. Aslında çok önemli bir kurum ve sadece özel sektörü değil, N H S'e de gidiyorlar aynı zamanda. Ve genelde bu denetimler bir gün sürüyor ve saatlerce bütün her şeye bakıyorlar. Sistemlere, gerçekten güvenli bir e, servis e, veriyor mu klinik? Yani gene her şeye bakıyorlar. A'dan Z'ye her şeye bakıyorlar ve sonunda bir rapor veriyorlar. Yani bizim mesela e, örnek çocuklarımızı okula yazdırırken nasıl raporlara bakıyorsak aynı o şekilde de aslında e, raporlara bakılmalı. E, bir klinik seçerken, bir sağlık tedavisine başvururken e, kesinlikle önce bir raporlara bakılmalı. Gerçekten iyi bir klinik mi değil mi? Zaten bütün raporlar internette, ismi yazarsanız çıkar. Çok iyi puanlarla geçtik ve çok iyi e, yorumlar aldık. Bunu bir Türk kliniğin başarması gerçekten çok büyük bir şey. Çok gurur duyduk. Puanımız burada.
Evet, isterseniz onu birazcık yorumlayalım. Raporunuz burada elinizde. Şimdi baktığımız zaman burada bütün seçeneklere good olarak işaretlenmiş. Yani bu ne anlama geliyor tam olarak?
Yani e, bütün her şeyde e, biz genel olarak yeşil puan aldık. Yani hiçbir şeyde bir düşük puan eksiğimiz hiç yok. Bu gerçekten büyük bir şey. Bütün emeğimizi burada gösteriyor. Emek verdik ve hastaların iyi bir servis alması için e, çok uğraşıyoruz burada ve bunların hepsi gösteriyor zaten. E, kurum halinde çok mutluyuz. E, dış kurumlar mutlu, biz mutluyuz. E, umarım bütün hastalarımız da memnun kalacaktır servislerimizden.
Evet. Şimdi tabii görüyoruz biz sizi. Ee, siz oldukça çalışıyorsunuz bu konuyla alakalı, bunun düzenli olması için. Şimdi e, şöyle bir değerlendirme yaptığımız zaman özellikle mesela iç sayfalarda da her bir konunun yorumu var değil mi? Şöyle bir değerlendirirseniz tam olarak ne gibi yorumlar yazmışlar mesela?
Yani kurumun ne kadar çok efektif olduğunu görebilirsiniz. Doktorların burada ne kadar çok güvenli olduğunu görebilirsiniz. Yani bir tek dışa yansımayan şeyler de var aslında. Internal yaptığımız çok şey var.
Mesela.
E, auditler olsun, ondan sonra risk assessment'lar olsun. Yani aslında çok şey yapıyoruz. Bütün yani ekip halinde e, çok yaptığımız şeyler var ve bu hastalara sadece yani iyi bir servis verelim, e, kurum halinde iyi ilerleyelim, güçlü ilerleyelim diye.
Ee,
Şimdi MediWell Clinic de günden güne büyüyen bir klinik aslında, değil mi Nurten Hanım? Şimdi e, birçok doktorunuz mevcut, birçok e, alanda hizmet veriyorsunuz. Aslında bir hastane gibi hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Tabii şu an saç ekiminden tut, kulak, burun, boğaz, çocuk bölümü uzmanları, diş ve dişte sadece diş değil, ortodonti yapıyoruz. Yani diş, dişte de uzmanlaştık şu an. Gerçekten çok alanımız var. Günden güne büyüyoruz ve sağlam adımlarla ilerliyoruz.